Sonra Şimdi Lord Curzon'a e işte Sok Niye böyle bir şey yaptınız? Türklerin istiklalini neden tanıdınız? Hı hı. Lord Curzon da diyor ki siz yanılıyorsunuz. İşte asıl bundan sonra Türkler bittiler. Hı. Bir daha eski güçlü günlerine kesinlikle kavuşamayacaklardır. Zira biz onları Lozan Antlaşması ile ruhen, imanen öldürdük. Türkler İslam'dan uzaklaştırılacaklardır. İslam'dan uzaklaştırılacak. Bunun için İsmet İnönü bize söz verdi. Aa burası enteresan Şimdi Bunu parlamentoda tartıştı. Parlamentoda tartıştı. Parlamentoda yaptı konuşma. Tabii tabii Lord Curzon'un parlamentoda yaptığı konuşma. E ne söz vermiş insan merak ediyor. Yani hemen akabindeki soru şu. İsmet Paşa ne söz verdi? Bu verdiği sözden meclis haberdar mı? Kamuoyu haberdar mı? Hani gizli evet. bir söz mü? Şimdi Yoksa... bunu bunu destekler mahyette. İsmet İnönü'nün yanında giden Yahudi bir haham vardır. Hayim Nahum. Hayim Nahum. Hayim Nahum'un Yine Lord Curzon'a söylediği bir şey. Bu e, bir Türkiye Yahudisi mi? Evet, Türk Yahudisi. Hı, hı. Lord Curzon'a diyor ki, Hayim Nahum, bunu da hani yalan diyenler çıkabilir. Tarih Ansiklopedisi'nin 3. cildi sayfa 62. Aynen. Orada belgesi var. Kaynak yani. ve verdiniz. Lord Curzon'a diyor ki, siz Türkiye'nin mülkü tamamiyetini kabul edin. Hı hı. Yani Türkiye'nin istikrarını kabul edin. Ben onlara İslamiyeti ve İslam temsilciliğini yani halifeliği ayaklar altında çiğnetmeyi taahhüt ediyorum. Hmm. Bakın iki tane cümle birbiriyle uyuşuyor. Gelelim şimdi şeye. Lozan Anlaşması. O zaman yani e, Lozan Anlaşması'nda mevzu bahis olan halifelik gibi pazarlık konusu mu var? Tabii. Konulardan bir tanesi halifeliktir. Bu, bu ne? Halifeliği kaldıracaksınız diyoruz. İngilizler istiyor. Bunu. İngilizler istiyor. Hı hı. Peki bunu nereden anlıyoruz? Evet. Lozan Anlaşması'nın imzalanma tarihi 24 Temmuz 1923'tür. Evet. Ama bunu ilk biz meclisimizden geçirdik. Hı hı. Türkiye kendi meclisinden geçirdi. Hı hı. Ardından Yunanistan geçirdi Ağustos ayında. Fakat İngiltere bunu tam bir yıl sonra. 16 Temmuz 1924 tarihinde geçirdi. Bir yıl oyaladı. Neden bekledi? Bir yıl bekledi. Halifelik için mi? Yoksa şey, bazı konular var. Ardından başka sözler de Baş var. Başka şeyler var. Evet. 13 Ekim 1923. İstanbul'un başkentlik statüsü sona erdirildi. Ankara'ya taşındı başkent. 13 Ekim 1923. Dediler ki, ya İstanbul başkent olur mu? Siz hele bir Ankara'ya taşıyın şunu. Hem Ankara güvenlidir, şey ülke'nin merkezi işte de falan. Bizet böyle biliyoruz. İstanbul'un o gün askeri şartlarda savunulması zor olduğu için deniyor klasik. Tabi yok öyle bir şey, yok değil mi? Bakın bu bir tarihin resetlenme olayıdır. Hmm. Sonra ne yapıyorlar? Sonra ne yapıyorlar? 3 Mart 1924. Evet. Halifelik kaldırıldı. Evet. Daha İngilizler onaylamadı bak anlaşmayı. Ha bunları bekliyorlar bak. Bekliyorlar. Ulan taahhüt mü verildi? Tabi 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 tabi. verildi işte. Hmm. Ne dedi Haym Nahum? Ben İslamiyet'i ve İslam temsilciliğini ayaklar altında çiğnetmeyi size tavuk ediyorum. Siz yeter hmm. ki Türkiye'nin anlaşmasını onaylayın. Evet bu devam edin hocam. Çok enteresan gidiyor. Ardından 12 Haziran 1924 daha İngiltere onaylamadı anlaşmayı. 12 Haziran 1924'te Diyanet İşleri Başkanlığı o zamanki Diyanet İşleri Reisliği tarafından hmm. camilerin kapatılması ve satılması kararı alındı. Hmm. Ve 4000'e yakın cami maalesef satıldı. Hmm. Yani satıl şey mi? satıldı. Bunların bazıları bar oldu. Bazıları kumarhane oldu. Bazıları içkili mekan oldu. Bazıları içkili mekan oldu. Evet, korkunç. Bazıları ahır oldu. Bazıları nalbantlara kiraya verildi. Hmm. Bazı tütün deposu oldu. Evet. Önemli bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ilçe teşkilatları oldu. Yani cami, parti, il ilçe teşkilatı oldu. Tabii tabii. Hatta biraz araştırırsanız tuvalete dönüştürülmüş cami bile Oo, bulursunuz. Tabii. Evet. Hapishaneye dönüştürülmüş cami bile bulursunuz. Mihrabın içerisinde bir varil yerleştirilmiş, o varilin içine insanlar tuvaletlerini yapıyorlar. Onu da görürsünüz. Evet. Bakın daha şey onaylanmadı, İngiltere onaylamadı. Ne zaman ki işte bu camilerin satılması, kapatılması gündeme geldi ve halifelik kaldırıldı, hı hı. 16 Temmuz 1924'te İngiltere Lozan Anlaşması'nı onayladı. Tamam dedi. Halifelik önemli. Çünkü halifelik İngiltere açısından olmazsa olmazdı. Hı hı. Onun Hindistan'da evet. e, Hint Müslümanları dediğimiz daha bölünmemişti Hindistan. Hı hı. Pakistan grubu vardı. Pakistan, evet. Bangladeş. O Küliyetli o, o, o Müslüman coğrafyada da, evet. Müslümanlar vardı ve onlar Osmanlı halifesine tabiydi. Evet. O bağ koparması gerekiyordu. Mesela Mısır'daki, Suudi Arabistan'daki veya İmparatorluğun diğer topraklarındaki hı hı. Müslümanlarla Türkler arasındaki bağ koparması gerekiyordu. Evet. Bunu çok önemsediler ve kaldırdılar. Sonra daha yetmedi. Şimdi gizli maddeler devam ediyor. Tekke ve zaviyelerin kapatılması 13 Aralık 1925. Hmm. 13 Aralık 1925. Yok tekke ve zaviyeler zannediyor ki Sünnilere karşı yapılmış bir şeydir. Halbuki bu Alevi vatandaşlarımıza karşı yapılmış bir şeydir. Hmm. Bütün cemevleri evleri işte bu anlaşma bu kanunla kapatıldı. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması kanunu evet cem evlerinin kapatılması için çıkmıştır. Evet. evet. Bunlar da kapatıldı. Dergahlar kapatıldı. Sonra Osmanlı'nın Selçuklu'nun bin yıl, 2000 yıl boyunca bu coğrafyada yaşarken biz kabile devleti miyiz? Bizim kendimize göre bir hukukumuz var. Bizim kendimize göre bir ticaretimiz var. Evet. medeni kanunumuz var. Bunların hepsi Köpe atıldı, 1926 yılında Medeni Kanun kabul edildi. Sonra en büyük darbe vuruldu 1928'de, Harf Devrimi yapıldı 1 Kasım 1928'de. Yani bizim o 2000 yıllık, 3000 yıllık medeniyetimizin, medeniyetimiz eğer bir okyanussa, hı hı. biz okyanusun içerisinde yüzerken, bize böyle bir karış suyun içerisinde patronumuzun paçalarını sıvayıp, yürecek bir noktaya getirdiler. Sığ bir noktaya getirdiler. O, o zaman bu e, Lozan sadece bir işte sınır belirleme falan değil. Bildiğiniz bu Avrupa'nın e, hani belki de o 1815'teki şart meselesinin bir kültürel uyarlaması. Kültürel bir savaştır. Kültürel bir savaş. Tabii. Türklüğün ve Müslümanlığın bu coğrafyadan tamamen silinmesine yönelik bir operasyondur. Hmm. Ve bu operasyon halen devam ediyor. Evet. Şimdi halifeliği biraz açacağım size. Evet. Bakın enteresan bir şey söyleyeceğim. Türkiye Birleşmiş Milletlere yani milletler evet. cemiyetine evet, o dönem geldiğinde. 18 Temmuz 1932 yılında üye oldu. Evet. Ama ne karşında üye oldu biliyor musunuz? Ondan bir taahhütü var. Tabii. Beca. Aynı gün. Evet. 18 Temmuz 1932 sabahı Türkiye'de ezanlar Türkçe okunmaya başlandı. Hmm. Akşam da New York'ta Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e kabulü yapıldı. E hani şey diyorlar bizi davet ettiler de biz dedik ki işte davet mektubu siz davet edin başvurun demişler. Olur mu 1926'dan beri girmek için birbirlerini yırtıyorlar mı? Hani yoksa gelmeyiz falan. Hayır canım, o da dediler, bir mitoloji şu, yani? Şu talipleri bir yapın bakın şu medeni kanunu bir değiştirin. Tekke kebizameleri kapatın. Ben bunu ilk kez duyuyorum yani sizin bu tarih hani ezanın Türkçe okunmasıyla evet. bizim milletler cemiyetine kabul günümüzün aynı, aynı olması. Gibi. Biri sabah biri akşam. Devam ediyor daha bitmedi. Kılık kıyafet kanunu var 1934'te. En büyük darbe. Evet. 1 Şubat 1935 Ayasofya'nın müziğe dönüştürülmesi. Ha, çok önemli bir sembol. Evet. Ve Lozan'ın gizli maddeleri bitti. Hani şöyle başlayalım hocam yani en son taahhütlerin sonuncusu gelinen nokta Ayasofya'nın da top artık... Kapatılması. bu o zaman... Bu, bu nedir biliyor musun? Nedir hocam? İşte bu Ankara'nın başkenti olması, Hı hı. Ve Ayasofya'nın camiye dönüştü camilikten çıkartılıp kiliseye dönüştürmesi şudur. Hı hı. Türklere dediler ki, kardeşim dediler, 27 Mayıs 1453'te Fatih İstanbul'u fethetmişti ya. Hı hı. Şimdi 26 Mayıs 1453'e döndünüz işte dediler. Yani İstanbul o zaman da başkent değildi. Evet. Ayasofya. O zaman da cami değildi zaten. O zaman Kilise. ben bu da şöyle bir önerme kuruyorum. Diyorum ki yani sizin söylediğinize göre lozan İstanbul'un fethinin rövanşı mı oldu? Aynen öyle. Hmm. Aynen öyledir. Yani bu an diye Arkaht'te dizdikten sonra sizin söyledikleriniz böyle bir tablo çıkıyor ortaya. Evet. Halifelik meselesine göre. Evet. Halifelik kaldırıldığında 1924 yılında şu Osmanlı coğrafyasının yani Osmanlı coğrafyası derken sadece Türkiye kastetmiyor. Hı hı. Bizim idaremiz altında bulunan Bizim altımızda yaşamış yaklaşık 24 milyon kilometre karelik bir toprak parçası var. Bunun 12 milyon kilometre karesi Abdülhamit dönemine kadar 1909'a kadar elimizde. Evet. Bu coğrafyada yaşayan Müslümanların 5 tane mezhebi var. Bunun 4 tanesi bizim kendi asli yani Hanefilik, Şafilik, Sünni mezhepler. Sünnilik, bunlar Sünni mezhepler. Hı hı. Bir tanesi de İngilizlerin Osmanlı'yı parçalamak için 1780'lerde uydurdukları Vehhabilik. Ve yani beş tane var. Evet. Halifelik kaldırıldıktan sonra şu an İslam dünyasında şu coğrafyada kaç tane mezhep var biliyor musunuz? Ben bunu geçenlerde bir araştırayım dedim. Ne kadar? 300'den fazla. 300'den fazla. Evet. Hı. Yani bu yeni dini akımlar Tabii, e tabi. anlamında. Söylüyorum. Önüne gelen de, cemaat olmuşlar. Fetullah Gülen. Hı hı. O da o bir öyle değil projeydi zaten yani. Şimdi Lord Curzon'a bir daha dönelim. Evet. Ne demişti Lord Curzon? Ne demişti? Mecliste. Siz yanılıyorsunuz. İşte asıl bundan sonra Türkler bittiler. Bir daha eski güçlü günlerine kesinlikle kavuşamayacaklar. Zira biz onları Lozan Antlaşması ruhen, imanen öldürdük. Türkler İslam'dan uzaklaştırılacaklar. Bunun için İsmet İnönü bize söz verdi. İsmet İnönü bütün sözlerini yerine getirmiştir bunları söz verdi diyorsunuz. Taahhütleri bu Ayasofya'nın e, dönüştürülmesine kadar evet. süreç verilen sözlerdi. Tabii, tabii Ya Lozan Anlaşması'na gidiyorsunuz. Evet. Şimdi burada mesele toprak evet. verilmesi değil mi? Evet. Şimdi iki tane karı koca boşanmaya kalksa, Hı -hı. mahkemeye gitse, Hı -hı. ya iki sene sürüyor boşanma davası. Evet. Bir şirkete bir şirket kurun, anonim şirket veya limite şirket. Bunu tasfiye etmeye kalksanız, 2-3 sene sürüyor. Siz koca bir imparatorluğu tasfiye ediyorsunuz. Lozan'da 3 ay içerisinde. Bu Kemal Tahir'in bir sözünü hatırlattı bana hocam diyor ya. Bakkal dükkanını tasfiye etseniz bile seneler sürer. 5 evet. ayda imparatorluğu nasıl tasfiye ettiniz? İmparatorluğu diyor. nasıl tasfiye ettiniz? Peki